Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jhin oynuyoruz. Koridorumuza geldik. Kardeşimizin isteği üzerine tekrardan karakteri deniyorum. Bakalım, ilk defa oynayacağım. Yeteneklerini oyun içinde öğreneceğim bakalım. Nasıl bir karaktermiş hep birlikte göreceğiz. Şu an koridorda tek olduğum için fazla atılmak istemiyorum. Karşıda Nautilus olduğu için
Çünkü bu cihan bir ceset.
fazla açılıp Nautilus'tan çapa yemek istemiyorum.
Duyurana kadar devam edeceğim.
Buradan W'muzu açalım. Nati'den çekiniyorum çünkü Nati gerçekten sağlam bir destek, sağlam bir tank oyuncusu.
Başka hiçbir şey.
Çok iyi bir karakter yani. Hemen evimizi açalım.
Harikulade.
Sakiniz, agresif oynamıyoruz. Sürekli gir çıklar halinde.
Bu gösterinin koreografı ben olacağım.
Sürekli minyonların arkasında kalıyoruz. Nati ile aramızdaki mesafeyi korumamız lazım sürekli. Hemen bir çapa darbesiyle bizi sıkıntıya sokabilir.
Amacımız kendimi anlatacağım.
Tekrardan Q.
Hepsi birer kukla.
Nati'den çapa yemememiz lazım.
Şimdi de dans edecekler.
Aramızdaki mesafeyi koruyalım. Çok güzel.
Sanatımız sırasında
Nati
Büyük savaşların hiçbir
Çiçek atalım. Dönüşümüzü yapalım. Lan geri çekil, geri çekil kardeş. Tekrardan Q.
Çamurdan yükseldi. Bir çiçek.
Sakin kalalım.
Bu gösteriyi kaçırsam üzülürdüm. Zihnin havasını içine çek. Pozisyonumda şafak vakti açan bir çiçek gibi ışıltıyorum. İyi olmak yetmez.
Hemen ultimiz geldi. Ultiyi de nasıl kullanacağımı pek bilmediğim için bir şey yapamıyorum.
Bir akım mı başlatsa?
Ultiyi kullanmadığımızı bilmediğimiz çok belli oldu. Bir kere bastıktan sonra bir daha basmamamız gerekiyormuş. Biz bastık. Hata ettik.
Gözlerimde bu son diyorum. Ama her seferinde kendimi kandırıyorum.
50-50. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Zaten ultiyi öyle kullanarak biz bir kere orada kaybettik de. Neyse, sağlık olsun.
Beni gördüklerinde ne düşünüyorlar acaba?
Koridora geldik. Hızlıca şurayı ittirebildiğimiz kadar ittirmemiz lazım.
Seni görenlerin nutku tutulacak. Sanatın coşkusu olmadan yaşayamam. Evet, silah biraz ironik kaçıyor.
Öldü o. Biz ultiyi öğrenene kadar var ya, çok sıkıntılar çekeceğiz gibi gözüküyor ama. Neyse. İnşallah kimse gülmez.
Kaynağıyım. Aynaya baktığımda kartımı ağır. Tutkuya karşı koyamıyorum.
Evet.
Kimse bu şartlarda beklemesin.
Koridora geldik.
Seyircinin karşısına çıkıp görenler için canını ver.
Hadi bizi çekecek. Orada işimizi bitirecekler ama.
Bir kuş biraz
Göz göre göre öldük yani. Göz göre göre öldük.
Seni meşhur edeceğim.
Tekrardan Q açalım. Hızlıca minyonları eritelim şöyle.
Her kurşun ruhumdan bir parça. Her atış
Seni de yukarı gitmişken hızlıca şu kuleyi alalım.
Orada gizli.
Şöyle bir çömelim.
Bir şarkıcı, bacaklarını inleyen bir dansçı.
Peki. Kuleye vurmaya başlayalım hızlıca. Nati de midde. Bize gün doğdu diyebilirim. Hızlıca şuraya bir çiçek daha. Zed bize geliyor olabilir.
Buraya kadar. Herkes bizi izliyor. Tam
Kuleyi de almış olduk. Güzel oldu.
3, 4,
Hemen dönüş atalım.
Tetiği adeta çetin bir can atıyor.
Ultiyi kullanmayı öğrenmem lazım ya.
Vaktiyle bir arada çalışmıştım değil mi? Hala
Böyle mi acaba?
Biz ultiyi öğrenemedik. Biz ultiyi vurmayı öğrenemedik şu an. Kaç kere ulti açtım. Hiçbirinde de ultiyi kullanamadım. Vallahi rezillik, hani arkadaşa da söz verdik bu oynayacağız, bu karakteri yapacağız diye ama vallahi maç bitti, bir tane ulti atamadık ya. Özür dilerim yani bir tane ulti nasıl atıldığını çözemedik ya. Kusura bakma. <laughs> Evet, takım olarak aslında iyiydi takımımız. Yani başta ufak bir tedirginlik yaşandı ama gayet iyiydi. Ben başta partner arkadaşıma Ahri'ye bir tane desteklerinden dolayı Kayn'a B eksi almışız. Normal. Yani ulti atamayan birinde çok bile. Yani maçın başında iyi oynadık. Devamında biraz iyi getirdik gibi ama ulti atamadık ya abi. Ulti atmayı bilmediğimiz bir karakterle. Hani 4 kere ulti açtım herhalde yanlış bilmiyorsam. Dördünde de, hatta üçünde kapattım yanlışlıkla. Birinde bekledim bekledim ne olduğunu anlayamadım. Sağa tıklıyorum olmuyor. Sola tıklıyorum olmuyor. Ya da orada attı da ben mi anlamadım? Hani sağ tık yaptığımız zaman galiba ultiyi atıyor. Ben R'ye bastım. Bir daha bastım herhalde. O yüzden ultiden çıktı. R'ye bastım. Bekledim. Atmadı. R'ye bastım. R'ye bastım. Ultiden çıktı. R'ye bastım. Sol tık yaptım. Atmadı. Sağ tık yaptım. Atmadı. Orada ben karıştırmış da olabilirim. Ya Jhin'de <laughs> ulti nasıl atılıyor arkadaşlar? Desteğinizi bekliyorum. İkinci maçımı atacağım. İkinci maçta bakayım ulti atmayı becerebileceğiz mi? Yorumlarda bana destek olursanız sevinirim. Bu maçım da böyle. Bir kardeşimize sözümdü. İnşallah oynayabilmişizdir. Öyle diyeyim. Öğrendiğimi varsayıyorum az çok. Hani en azından Q'yu, W, E'yi öğrendim. R'yi öğrenemedim. İkinci maçta inşallah yorumlardan öğrenmiş bir şekilde çıkarız. Bakalım. Diğer maçta görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.